Erken gol bulunca işte bugün 6, Rize maçında 3, Başakşehir maçında 5, Antep maçında 3. İlk 6 dakikada 4 defa gol bulmuş. Öyle olunca da ilk çeyrek saatlik dilimlerde genellikle gol buluyor Fenerbahçe. Oyunun senaryosuna sen yön veriyorsun. Sen şey yapıyorsun.
Bu şunu gösteriyor o zaman. Rakip teknik direktörler bir 20 dakika sağlam oynayacaklar. Yemeyeceksin. Bak abi yani her şeyi yapacaksın. Kopya var.
8 maç oynamış. 7 maçta hep ilk golleri Fenerbahçe atmış. Öyle olunca Galatasaray da böyle yapıyor. Galatasaray da bu şekilde yapıyor. Yani ilk golü atıp oyuna hükmediyor.
Evet.
Senaryoyu kendi belirliyor. Kendi istediği oyunun oynanmasını sağlıyor. İkisi de öyle.
Bu böyle gidecek.
Görüntü öyle hocam. Görüntü öyle.
Görüntü öyle Beşiktaş yakalar mı?
Yani biz diyorduk ki 8. haftada yukarılarda biraz bu olay netleşir diyorduk yukarılara doğru. Kim mücadele edecek? İşte 24 Fenerbahçe, 22 Galatasaray, Adana Demirspor 17, Beşiktaş 16
Şimdi sana bir şey soracağım ben ya. Sergen'le Beşiktaş şampiyon oldu değil mi?
oldu.
Sergen'in kadrosu bu kadrodan iyi miydi?
Sergen Yalçın'ın kadrosu bu kadrodan iyi miydi?
Değildi. Değildi. İyi değildi.
Abubakar vardı yine. Düşünüyorum. Stoper kimdi diye düşünüyorum o dönemde, bir dakika hocam. Ama
Bu kadro ondan iyi.
öyle mi diyorsun?
Evet. Bu Beşiktaş kadrosu ondan iyi. Bence.
Ya şöyle tabii, ne bileyim işte şu anda Ghezzal tam anlamıyla formda değil. Oxlade-Chamberlain biraz daha farklılaşması, ısınması lazım bu işe. Şu anda maç eksiği var.
Ne zaman abi ısınacak da.
İsim olarak var. Hayır, Rebic var mesela.
Tamam da.
Rebic'i Şenol Hoca oynatmıyordu. Oynatıp kazanmak ihtimali var. Ante Rebic önemli oyuncu hocam.
Hocam bizim bazı teknik adamlarımız, şimdi bak, bizim geçen burada konuşurken Adana Demirspor Başkanı da bir şey söyledim aslında. Onun bir Adana Demirspor Başkanı'yla Adana'ya da gittim de onların maçı vardı. Bir rahatsız etmek istemedim. Şöyle bir saat konuşabilseydim. Hocam bizim teknik adamlarımız şunu görüyorum. Çok net görüyorum bunu ama. Futbolcularıyla mücadele ediyorlar. Hocam bir teknik adam futbolcularıyla mücadele etmez. Ve edenlerin de hepsi gidiyorlar yavaş yavaş.
Ederse de
Futbolcuyla mücadele edemezsin abi. İşine bakacaksın.
Yani neden yabancı teknik direktör? Çok güzel bir cevap verdi. Çin gibi dedi ki İngilizcem yok ama ben onlarla daha iyi anlaşıyorum dedi. Nelerde anlaşıyor, nelerde yerlilerle anlaşamıyor.
İyi de hocam şu anda şampiyonluğa oynayan.
Bir gün İlhan Cavcav aynı cümleyi söyledi bana. Bir gün Celal Doğan aynı cümleyi söyledi. Bak geçmişte.
Tamam ben de seni tekzip edeyim o zaman. İkisi de Türk hoca.
Nasıl?
İkisi de Türk hoca.
Bunlar mı?
Zirvedeki takımların. Birisi İsmail Kartal, diğeri Okan Buruk. Geçen şampiyon yine Türk.
Tamam da şimdi İsmail Kartal nereden geliyor? Şimdi Fenerbahçe ile Galatasaray, Adana Demirspor değil.
Evet.
Adana Demirspor çok yeni kurulan bir takım. Çok farklı bir takım. Adana Demirspor daha aşağıdan geldi çıktı. Yani buraları görmesi falan rüya gibi bence. Çok çabuk geldi buralara. Gelirken bir şeylerden ders alıyorlar. Hocam Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş'ta çalışmanın zorlukları var ama hocam kolaylıkları da var be.
Var tabii. Var tabii.
Babalar düdüğü çalınca kolay oluyor. Cart diye veriyorlar. Var çağırmazsa gene gidiyorlar. Konuşacağız bugün.
Evet.
Onun için yani kolaylıklar. Okan Galatasaray'dan çıktı. İsmail Fener'den çıktı.
Doğru.
Sen bu adamlarla kendi kahramanını kendin yaratırsın ha. Fatih Galatasaray'dan çıktı. Dikkat et bak. Ötekilere de çok değişik antrenörler geldi. Derwall geldi abi.
Tabii.
Ne dersin Derwall'e yani? Bir şey deme haklı bir şey.
Şimdi diyebilir canım.
Yani Allah çarpar Derwall'e bir şey dersen. Adam geldi. Biz Derwall'e teneke bağladık, gönderiyorduk Türkler olarak.
Tabii direkten döndü değil mi adam?
Biliyorsun.
Koca Derwall.
Denizli o golü atmasa Derwall'in uçak bileti hazırdı.
Evet.
Ama sonra ne oldu Derwall'le Galatasaray?
Tabii tabii.
Yani hocam oraları kaldırmak kolay değil. Avantajları da var, dezavantajları da var. Ama bak konuşmak lazım. Neden diyorsun buna? Bak bunu ben İlhan Cavcav'dan da duydum, bir daha söylüyorum. Şeyden de duydum, Celal Doğan'dan da duydum geçmişte.
Şimdi birkaç oyuncuya parantez açalım istiyorum hocam. Ferdi Kadıoğlu mesela bir tanesi. Devre arasında da konuştuk. Maçtan sonra dikkatimi çekti.
Hocam
İsmail Hoca sarıldı, kucakladı.
parantez açma, parantezi kapat. Sen biliyor musun evli çiftler eski <laughs> kadına soruyorlar. Diyorlar ki kimle seyahate gitmek istersin öncelikle? A. Koca deyince kadın B diyor. <laughs> Yani bu bir fıkra. Anladın mı B? Yani onun için bir şey söylenmez zaten. Söyleme onu. <laughs> Ya bir oyuncu değiştiriyorsun. Kaleci hariç. Bir gün onu da görebiliriz. Yani. Sağ açık mı değiştirdin? Sol açığı sağ açığa mı aldın? Adamı sol açığa koyuyorsun.
İşte bugün Mert girdi.
Sol bek mi değiştirdin? Adam sağ açık mı oynuyor? Adamı sol beke alıyorsun.
Oradan da gitmeye başladı. Bak geçti oraya, bastı gitti yine.
Evet. Yani şimdi adam böyle bir adam.
Adam zaten sahada konuşmuyor. Dikkat et bak.
Yok hocam.
Konuşan topçudan topçu olmaz zaten.
Nazarımız değmesin de yani milli takımın da çok ihtiyacı var çünkü.
Adam konuşmuyor bak, dikkat et.
Maşallah diyelim.
Bakıyor, kafasını eğiyor gidiyor. Kafasını eğiyor gidiyor.
Bak hocam yine aynı görüntü. Görüyor musun?
Yangın.
Şu Fenerbahçe'nin maçlarını, 8 maçı şöyle yan yana koysak ısı haritalarını hep şu görüntü çıkıyor.
Hocam <laughs> Fenerbahçe bir şey bak. Fenerbahçe yıllardır hiç bıkmadan söylediğim bir şey yapıyor. Seyirciler dikkatli izlesinler. Bakın çok basit bir şey. Futbol öyle 4-3-3, 4-2-4 işte alan savunması yok adam oradan girdi çıktı değil. Arkadaşlar Fenerbahçe maçını seyrederken şuna bakın. Pilot kameraya geçtiği zaman, pilot kameraya geçtiği zaman top ayağındaki oyuncudan top almak için, bir daha söylüyorum. Fenerbahçeli oyuncu topla buluştuğunda X oyuncu top almak için kaç tane oyuncu yerini değiştiriyor, açığa çıkıyor. Bir bakın. O zaman takım oluyorsun. Bakın kaç tane oyuncu pilotta görürsün, altta göremezsin.
Hareketli oynuyorlar, dinamik oynuyorlar.
Bakın bir anlarsınız o zaman.
Ayağı aldığında 2-3 kişi hemen müsait pozisyona gidiyor pas almak için.
En az. En az. Çünkü 2-3 kişi çıktığı zaman 4 kişi ben ondan gideceğim. O da ondan gidecek. Öbür tarafta boş kalıyor birileri. Herkes herkesten gidemiyor hocam.
Evet.
Buna güç lazım. Fizik gücü iyi olacak. Bir de tabii futbol bilgin lazım hocam. Pas verilmez hocam. Bana pas vermediler. Hayır. Pas alınır. Pas verilmez arkadaşlar. Bana niye pas atmıyorsun? Lan çıktığında vermedin mi? Çık vereyim. Ama en az 4 kişi 5 kişi boşa çıkacak. Ben en iyisini atacağım.
Tabii.
Ona bakacağım, ona bakacağım, ona bakacağım. Atamazsam buna vereceğim, alacağım.
Savunması da zor olacak.
Pozisyonlar değişecek. O arada pozisyonlar değişecek. Çünkü bunda baktım olmadı. Döndüreceğim bu tarafa. Döneceğim bu tarafa. Ama çabuk oynayacağım. Arada araya atacağım. O zaman abandone olurum ben defans oynarsam. Hata yaparım ben. Fener'le oynayanlar bu hatayı yapıyorlar.
Evet. Öyle olunca alternatifler o kadar bol olunca savunmak da zor oluyor.
İşte bakın. Şeye bakın. Kırmızılara bakın. Sahanın nerelerini kullanmışlar? Bütün çizgiye iniyorlar. Bütün çizgiye iniyorlar.
Tabii.
Bak.
Hep genişletiyor alanı.
Bütün çizgiye iniyorlar. Düşün.
Boyuna kırmızının boyuna daralmış kırmızı enine genişlemiş.
Mesafeye baksana hocam. Tamam. Evet baksana. O zaman da ben atacak yer buluyorum ama benim arkadaşlarım bana yer açıyorlar. Ya futbol şey bir oyun değil öyle yani çok böyle atomu falan parçalamıyorsun. Topu kapınca hücum edeceksin, kaptırınca defans yapacaksın. Kaptırınca bu tarafa gireceğim böyle. Huni'yi alacaksın, adamı içeriye zorlayacaksın. Kapınca açacaksın. Bak. Tam ters. Böyle, böyle. Böyle, böyle. Fener zaten geliyor bak. Dikkat et hemen geliyorlar. Ya bugün kaç pozisyon gördüm? 3 kişi gidiyorlardı adamın üstüne.
Ya.
Birini geçse biri basıyor.
Tabii.
Ya bunu yapabiliyorsan tamam.
Zaten topun arkasına da geçiyor. Bir kişi topu aldığı zaman 2-3 kişi de hemen baskı uyguladı. Kaç saniyede topu geri kazanıyorlar biliyor musun? En son bu maçı bilmiyorum. 5.8 saniyeymiş. Çok önemli rakam ha bu.
Şimdi bak Galatasaray'ın Manchester'de oynadığı topa bak.
Tabii.
Manchester'da oynadığı topa bak, futbola bak.
117-118 kilometre koşuyorsun.
Ya neler yaptılar?
5 kilometre fazla koşuyorsun.
Niye? Koşuyorlar.
Zaten belli bir kaliten de var.
Koşuyorlar, yardımlaşma var, bilmem ne var, var, var. İşte tamam senden 5 misli fazla takım maddi olarak.
Hareketli oluyorsun.
Ama yok futbolda 5 misli, 6 misli.
İşte buradaki takımlar için de bu gösterge olmalı.
Bak yendin geldin. Evet, evet.
Bu Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin rakipleri için.
Ama bunlarla hazırlanırken fiziğin filan iyi olacak hocam.
Ama işte onların işte hocam evet tabii yetmiyor.
Kimya sonra, önce fiziğin olacak.
Yetmiyor, yetmiyor hocam. Yetmiyor. Bakıyorum mesela birkaç takım böyle mücadele etti, dayanmaya çalıştı. 60'larda falan pilleri tükeniyor.
Tabii Türkiye'de bir de hakemler var. Kuvvetliyi seviyorlar.
O da var. O da var. O da var hocam.
Seviyorlar.